Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda M E B'in yayınlamış olduğu on birinci sınıf ileri düzey testlerin çözümlerine devam ediyoruz. İlk on iki soruyu çözmüştük bir önceki videomuzda. Şimdi sırada on üçüncü sorumuz var. Şimdi on üçüncü soruyu şöyle büyütelim ekranı biraz. Doğrular x ekseni üzerinde kesiştiklerine göre, eğer bu doğrular x ekseni üzerinde kesişiyorsa o zaman y eşittir ne olmak zorunda ikisinde de? sıfır. İkisinde de y yerine sıfır yazıp x'leri birbirine eşitleyelim. Birinci denklemde y yerine sıfır yazınca üç x eşittir altı olur. X eşittir iki çıkar. Alttaki denklemde x yerine iki yazalım. sekiz a, y yerine sıfır yazdık. Artı on iki eşittir sıfır. Buradan a'yı yalnız bıraktık. Her iki tarafı dörde böldüm. Eksi üç bölü iki olarak bulunur. Yani cevabımız A seçeneği. Geldik on dördüncü soruya. X eksenini eksi altı ve iki noktalarında kesen ve sıfıra on iki noktasından geçen parabolün denklemi. Hemen şöyle yapalım. Eksenleri kestiği noktası bilinen parabolün denkleminin yazılması neydi arkadaşlar bu? Y eşittir baş katsayısına a diyorum. Eksi altı noktasında kesiyorsa denklem x artı altı oluyordu. Çarpı iki noktasında kesiyorsa denklemimiz x eksi iki. Şimdi parabol sıfıra on iki noktasından geçiyormuş. O zaman bu denklemi sağlamak zorunda. Y yerine on iki, x yerine sıfır yazıyorum. on iki eşittir a çarpı x yerine sıfır yazdım. Eksi iki. Buradan a'nın değeri eksi bir çıktı. Yani bizim denklemimiz şöyle y eşittir eksi bir çarpı x artı altı ile x eksi ikiyi çarpalım. X kare artı dört x eksi on iki olur. Eksi biri dağıttığımızda da sonuç eksi x kare eksi dört x eksi artı on iki olarak bulunur. Yani cevabımız hemen bakalım. X kare eksi dört x artı on iki. Eksi x kare eksi dört x artı on iki. Yani cevabımız E seçeneği. Şimdi arkadaşlar geldik on beşinci soruya. Şöyle biraz daha yaklaştıralım. Şimdi denklemi iki x kare artı sekiz x artı on beş olan parabolün simetri ekseninin denklemi aşağıdakilerden hangisidir? Simetri ekseni denildiği zaman benim aklıma parabolün tepe noktası gelecekti. Yani biz buna R diyorduk. Eksi b bölü iki a diyorduk parabolde. Şimdi buraya baktığımızda R tepe noktasının apsisi olduğu için biz bunu x olarak gösterebiliriz. B dediğim x'in katsayısı eksi sekiz bölü iki a. Yani iki kere iki dört. X karenin katsayısı bakın. Buradan da x eşittir eksi iki olarak bulunur. Yani cevabımız B seçeneği. Geldik on altıncı soruya. Parabolü x eksenine teğet olduğuna göre bir parabol x eksenine teğetse biz ne diyorduk? Bakın diskriminant yorumu delta eşittir sıfır. Yani çift katlı kök var demek. Delta neydi? B kare eksi dört A C. B kare eksi dört A C eşittir sıfır. Şimdi B x'in katsayısıydı. Yani eksi dördün karesi on altı. Eksi dört A C dört çarpı A dediğim x karenin katsayısı. C dediğimde x'li olmayan yani iki A eksi iki eşittir sıfır. Hepsini dörde bölelim. dört. Bakın bu eksili ifadeyi diğer tarafa attım. Artı olarak geçti. A çarpı iki A eksi iki oldu. Burada düzenleyelim bunu. iki A kare eksi iki A, dördü de sağ tarafa attım. Eksi dört eşittir sıfır. Hepsini ikiye böldüm. A kare eksi A eksi iki eşittir sıfır. Çarpanlarımız da A eksi ikiye A artı bir olur. Bizden A'nın alabileceği değerleri soruyor. A eşittir iki olabilir veya A eşittir eksi bir olabilir. Hangisi olabilir diyor. Bakın seçeneklerde hangisi var? Eksi bir var. Yani cevabımız C seçeneği. Şimdi geldik on yedinci soruya. Grafikte verilen O A B C karesinin diyor B ve C köşeleri parabol üzerindedir. Buna göre F beş nedir diyor. Şimdi bakın arkadaşlar şöyle yapalım. Şimdi ben şuraya M diyorum. Bu kare olduğu için burası da ne olur? M. Burası da M. Burası da M. Burada bir sıkıntı var mı? Şimdi C noktası şöyle olmuş oldu. sıfıra M noktası. B noktası da M'ye M noktası oldu. Şimdi bu parabolün denklemini yazalım. Şöyle rengimizi bir değiştirelim. Mavi yapalım. Karışmasın. Parabolün denklemi y eşittir. Baş katsayısına a diyorum. Eksenleri kestiği nokta eksi iki ve dört. Bakın x ekseni kestiği nokta. O zaman denklem x artı iki x eksi dört olur. Şimdi x eşittir sıfır için y'si m'ymiş. Önce bunu kullanalım. X yerine sıfır yazıyorum. A çarpı iki çarpı eksi dört. Buradan da a'nın değeri eksi m bölü sekiz olarak bulunur. Şimdi biz a'yı bulduk. Bunu yerine yazalım. Y eşittir. Bakın buraya yazayım çözümü. A yerine eksi m bölü sekiz yazdım. Denklemde x artı iki çarpı x eksi dört. Şimdi başka neye dikkat edeceğiz? Bu parabolün geçtiği bir nokta daha vardı. B noktası, M'ye M noktası. Yani x yerine m, y yerine m yazalım. M eşittir eksi m bölü sekiz. X yerine m yazdım. M artı iki çarpı m eksi dört.
Şimdi arkadaşlar bu m'ler sadeleşti. sekiz eşittir. M artı iki ile hatta şunu eksi sekiz diyelim. Eksiyi sol tarafa attım. M artı iki ile m eksi dördü çarptığımızda m kare eksi iki m eksi sekiz oldu. Eksi sekizler gider. Buradan m eşittir. Bakın eksi sekizleri götürdük. M kare eksi iki m eşittir sıfır kaldı. M eşittir sıfır, m eşittir iki olabilir. Buradan m eşittir iki alabiliriz. Uzunluk çünkü burada sıfır veremem uzunluğa. Demek ki m'yi bulduk. Peki cevap iki mi? Değil. Bizden f beşi soruyor. Bakın şimdi biraz işlemli bir soru olmuş bu. F beşte x gördüğüm yere beş yazacağım. Zaten m iki idi. Buraya yazıyorum onu. F beş. Biz m yerine iki yazdığımızda eksi iki bölü dört olur bu. Eksi iki bölü dört çarpı. Bakın burada m yerine iki yazdım. F beş sorduğu için x yerine de beş yazıyorum. beş yazınca beş, iki daha yedi. beşten dört çıktı bir. O zaman burada yedi ile eksi ikiyi çarptığımızda e, eksi kaç yaptı bu? Eksi yedi bölü, işlem hatası yaptık mı bir yerde? Bir daha inceleyeyim. Ha şurada eksi m bölü sekiz. Şurada dördü bakın sekiz yapalım. Buradan da burası birdi. Eksi yedi bölü dört olarak bulunur. Bakın ne yaptık? Şöyle bir işaretleyelim. Eksi yedi bölü dört. M'yi bulduk. Önce şöyle yaptık. Y eşittir A çarpı x artı iki çarpı x eksi dört. Parabolün denklemi bu şekildedir dedik. Bu kare olduğu için bütün kenar uzunlukları eşit olacak. O C'ye M dedim. O A da M olur. O zaman C noktası sıfıra M oldu. B noktası da M'ye M oldu. Buradaki denklemde x yerine sıfır yazıp M'ye eşitledim. Böylelikle önce A'yı bulduk. Sonra A'yı bu denklemde yerine yazdım. Y eşittir eksi M bölü sekiz çarpı x artı iki çarpı x eksi dört bulduk. M'ye M noktasından geçtiği için Y'ye M, X'e M verdik. Buradan M'nin değerini bulduk. Sonra M'yi bulduktan sonra yerine yazdık. Eksi iki bölü sekiz çarpı x artı iki çarpı x eksi dört. Adam F beşi sorduğu için x yerine beş yazdık. Sonuç eksi yedi bölü dört olarak bulundu. Şimdi arkadaşlar kaldığımız yerden devam edelim. Geldik on sekizinci soruya. Şimdi bize üç tane parabol grafiği vermiş. A, B, C sayılarını sıralayın diyor. Bir kere kollar yukarıya doğru ise x karenin katsayısı sıfırdan büyük. Bir kere A sıfırdan büyük. B ve C de sıfırdan küçük. İlk yorumu yaptık. Şimdi bunların arasında yorum yapacağız. Bir kere en büyük olan A. Seçenekleri elediğimizde bakın bu gitti, bu gitti, bu gitti, bu gitti, bu kaldı. Ama burada bir hata var arkadaşlar. Şimdi aşağıdaki B x kare ve C x kareyi düşündüğümüzde bakın şimdi şöyle basit bir yorum yapayım.
Mesela bunun burada değdiği nokta buraya geliyor. Örneğin bu x kare parabolü olsun. Hatta şöyle rengini değiştireyim. Mavi yapalım yine. Mesela bu x kare parabolü olsun. Buna da iki x kare diyorum. Buraya da bir dedim. X eşit bu eksi x kare tabi aşağıya doğru olduğu için kollar önüne eksi alır. X eşittir bir için burası eksi bir oldu. X eşittir bir için burası eksi iki. Bakın sağladı. Eksi bir eksi ikiden büyük, daha yukarıda. O zaman bu yorumlara göre sıralama yapmak istersen bakın B eksi iki, A'ya da eksi, C'ye de eksi bir verdim. O zaman bu ikisinde C B'den büyük olmak zorunda. Ama seçeneklerimizde böyle bir sıralama yapılmamış arkadaşlar. Yani burada bir seçenek hatası var. Doğru cevabımız şöyle olacaktır. A büyük C, C büyük B olacak. Bu sorumuzda seçeneklerinde bir hata vardır arkadaşlar. Yani cevabımız bu olacaktır. Şimdi gelelim sıradaki sorumuza. X ekseni eksi bir ve beş noktalarında kesen tepe noktasının ordinatı da eksi on sekiz olan parabolün denklemi. Şimdi şöyle düşünün. Bir tane parabol var. Şurası eksi bir. Burası beş olsun. Burası da eksi on sekizmiş. Şimdi ben bunun R'sini bulacağım. R ne demekti zaten? Eksenleri kestiği noktanın tam ortası. Yani eksi bir ile beşin toplamı dört. Yarısı iki. O zaman R'yi buldum iki. Yani bizim tepe noktamız ikiye eksi on sekiz. Şimdi arkadaşlar seçeneklerden de gidebilirim. Direkt denklemi de yazabilirim. Tepe noktası bilinen parabolün denklemi nasıl yazılıyordu? Y eşittir baş katsayıya a diyordum. X eksi ikinin karesi artı k, yani k'mız eksi on sekiz. Şimdi geçtiği herhangi bir noktayı ele alalım. Mesela bu noktayı kullanacağım. Burası x eşittir beş için y'si sıfır. X yerine beş yazıp y'sini sıfır eşitliyorum. X yerine beş yazınca burası dokuz a yaptı. Eksi on sekiz, a buradan iki çıktı. A'yı bulduk iki. Bizden parabolün denklemini soruyor. Şimdi arkadaşlar renk değiştirelim, karışmasın burada ifade. Direkt yazıyorum. A yerine iki yazıp bu ifadeyi düzenleyeceğim. X eksi ikinin karesi x kare eksi dört x artı dörttü. Bunu iki ile çarpınca iki x kare. Bakın eksi dört x'i iki ile çarptım. Eksi sekiz x artı dört'ü iki ile çarptım. sekiz. sekizden on sekiz çıktı. Eksi on oldu. iki x kare eksi sekiz x eksi on. Yani cevabımız D seçeneği. Şimdi geldik yirminci soruya.
Şimdi bize bir parabol bir de doğru denklem vermiş. Bunlar birbirine teğet demiş. Bakın şu yorum isteniyor. Bir parabol var. Bir tane doğru var. Şimdi bunlar birbirine teğetmiş. Teğet olduğu noktanın apsisi. Bir kere bu değdikleri noktayı bulabilmem için ortak çözüm yapmam lazım. Yani iki x kare eksi x eksi bir eşittir diyorum. Bunları birbirine eşitledim. Hepsini sol tarafta topluyorum. iki x kare eksi sekiz x artı sekiz oldu. Eşittir sıfır. Hepsini ikiye böldüm. X kare eksi dört x artı dört eşittir sıfır. Bakın bu ifade de x eksi ikinin parantez karesi. O zaman bunu sıfır yapan değer nedir? ikidir. Yani benim teğet olduğu noktamın apsisi iki noktasıymış. Bize zaten bunu soruyor. Cevap C seçeneği. Arkadaşlar böylelikle on birinci sınıfın ileri düzey tekrar testlerini de bitirmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.